Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda ilk defa şey deneyeceğim. Elimdeki Skull Scepter ile birazcık Magic kasmayı deneyeceğim. Crumble Undead büyüsüyle beraber kasmaya devam edeceğim. Bunu kasarken size de Magic Spellbook'taki tüm skill'leri anlatmaya çalışacağım. Normal klasik skill book'taki tüm yetenekleri anlatmaya çalışacağım tek tek. Daha sonra Member'a geçtiğimizde, skill book değiştirdiğimizde diğer skill book'a da bakabiliriz. Ben şimdi kasmaya gideceğim yere, Ankular'a doğru yola çıkıyorum. Ayrıca paralelde de kasarken de size spell'ler hakkında bilgi vereceğim. O zaman başlayalım. Evet, Standart Spellbook yani standart büyü kitabı hakkında konuşalım. Standart büyü kitabı OSRS'deki en temel büyü kitabıdır ve oyuncular karakterlerini oluşturduklarında otomatik olarak bu büyü kitabıyla başlarlar. Standart büyü kitabında yer alan büyüler oyunun temel taşlarını oluşturur. PvP, PvM ve çeşitli görevlerde çok yönlü bir şekilde kullanılabilir ve isteğe bağlı olarak da spellbook'lar değiştirilebilir. Standart Spellbook ise kapsamlı içeriğinden dolayı hem saldırı hem de kullanışlı büyüler içerdiğinden dolayı farklı oyun tarzlarına uyum sağlar ve yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Tüm oyuncular için varsayılan olarak açık olduğundan bu büyülerle tecrübe kazanmak ve stratejiler geliştirmek kolaydır. Düşük rün gereksinimi, özellikle düşük seviyeli büyüler düşük maliyetli rün gereksinimleri ile uygundur. Sonuç olarak standart büyü kitabı OSRS'te Magic becerisine yeni başlayan ya da bu beceriyi daha ileri seviyeye taşımak isteyen her oyuncu için ideal büyü kitabıdır. Burada da zaten hepsini görüyorsunuz. Biz burada hepsini kullanamayacağız tabii ki de. Bu videoda sadece free to play olanlardan bahsedeceğiz. Ve bu list of spells'ten bahsedeceğiz. Tabii bunlara geçmeden önce bir kavram daha var. Çok önemli bir kavram Magic ile ilgili. Büyülerden deneyim kazanabileceğimiz gibi bu büyülerin ıska geçme ihtimali de vardır. Burada o kavramdan bahsediyor. Splashing. Splashing dediği şey büyünün hedefi etki edemediği veya başarısız olduğu durumdur. Bu yöntem genellikle oyuncuların düşük maliyetli büyülerle Magic deneyim kazanmasını sağlar. Bu nedenle düşük seviyeli büyülerle splash yaparak Magic seviyesini arttırmak bazı oyuncular için yaygın bir strateji haline gelmiştir. Tabi standart büyü kitabı dışında daha farklı büyü kitapları daha var. Ancient büyü kitabı, Lunar büyü kitabı ve Arceus büyü kitabı. Bunlar pay to play'deki kitaplar olduğu için bunlarla şu anda yoğunlaşmıyoruz ama ileride bunlarla ilgili de konuşacağız. Bu dört büyü kitabı sayesinde OSRS'deki her oyuncu kendi oyun tarzına ve ihtiyacına uygun büyüleri kullanarak maceralarında daha da etkili olabilmektedir. Standart büyü kitabında biraz daha öne çıkıp büyü türlerinden bahsedersek birinci olarak saldırı büyüleri yani combat spells dediğimiz büyüler vardır. Bu büyüler PvP ve PvM içerisindeki düşmana hasar vermek için kullanılır. Her büyü belirli rün kombinasyonu gerektirir ve farklı elementlere dayanır. Hava, su, toprak, ateş.
Bunlarla ilgili büyülerle de birazdan konuşacağız. Onun dışında kullanışlı büyüler dediğimiz utility spells var. Bu büyüler oyun içerisinde eşyaları büyüleme, simya işlemleri ve belli ekipmanlar için kullanılmaktadır. Üçüncü ve son olaraksa teleport büyüleri var. Bu büyüler ise oyuncuyu belli bir bölgeye ışınlamak için kullanılır. Çoğu teleport büyüsü Wilderness'teki 20. seviye ve üzerinde kullanılamaz. Bu da ayrıca önemli bir detay. Şimdi büyüleri tek tek inceleyelim. Lumbridge Home Teleport. Bu büyü herhangi bir ürün gerektirmeden oyuncuları her 30 dakikada bir Lumbridge'e ışınlamaktadır. Çok uzun sürede tamamlanır ve herhangi bir saldırı aldığımızda kesintiye uğrar. Işınlanma işlemi yaklaşık 14 saniye sürer ve Wilderness'ın 20 seviye ötesinde kullanamayız. Ayrıca HAM sığınağının bazı hücrelerinde veya Draynor Manor'ın belli alanlarında da kullanamıyoruz. Burada zaten animasyonunu görüyorsunuz. Kullanım amacı karakterimizin sıkışıp kaldığında veya Lumbridge'e bir dönme işlemi yapmak istediğimizde çok işlevsel bir büyüdür. Özellikle başlangıç seviyesindeki oyuncuların vazgeçilmesidir. Işınladığı bölgeyi de haritada görmektesiniz. Işınlama animasyonu ve müziğini dinleyelim. Bu şekilde bir de müziği vardır. Bir sonraki büyümüz Wind Strike. Wind Strike dediğimiz büyü ise bir hava rünü ve bir mind rünü, akıl rünü isteyen 5.5 tecrübe puanı veren en basit saldırı büyüsüdür. Genellikle düşük seviyeli canavarlar üzerinde kullanılabilir. Başlangıç oyuncuları için idealdir. Sesini duyalım. Confuse, kafa karıştırma. Rakibimizin saldırı ve yani atak seviyesini %5 oranında düşürdüğü bir yetenektir. Büyü başarılı olsun veya olmasın deneyim kazandırır. Bu yüzden düşük maliyetle büyü deneyimi kazanmak isteyen oyuncularımızın sıkça tercih ettiği bir büyüdür. Ancak bu büyüyle aynı anda başka bir stat düşürücü büyü kullanılamaz. Yani stat azaltma etkisi stacklenemez, birikemez. Water Strike, su darbesi. Wind Strike'tan bir seviye daha güçlüdür ve su temelli bir saldırı büyüsüdür. Başlangıç seviyesindeki büyü kullanıcı tarafından kullanılır ve düşük seviye yaratıklara karşı oldukça etkilidir. Level 1 Enhanced, seviye 1 büyüleme. Bu büyü safir ve opal takılarını büyülemek için kullanılır. Örneğin safir bir yüzüğü Ring of Recoil, yansıma yüzüğü veya safir bir kolyeyi Games Necklace haline getirebiliriz.
Takılarımızı büyülemek hem kullanım açısından avantaj sağlar hem de o takıyı daha değerli hale getirir. Bunu member olduğumuzda sıkça yapacağız. Çünkü bu takılar sayesinde belli noktalara ışınlanma işlemi gerçekleştireceğiz. Earth Strike 9 seviye. Earth Strike oyuncuların kullanabileceği ilk toprak temelli saldırı büyüsüdür. Bu büyü özellikle toprak elementine karşı zayıf yaratıklara karşı etkili olabilir. PvP ya da PvM durumlarında düşük seviyeli büyü kullanıcıları tarafından sıkça tercih edilmektedir. Müziğini dinleyelim. Weaken, zayıflatma. Bu büyü düşmanımızın güç seviyesini %5 yani STR'sini %5 azalır. Bir önceki yetenekte atak yani saldırısı azalıyordu. Bu sefer güç değeri %5 azalıyor. Özellikle PvP'de rakibimizin saldırı gücünü düşürmek için kullanılabilir. Ayrıca büyü başarılı olsun ya da olmasın diğer yetenek gibi bu da deneyim puanı kazandırmaktadır. Animasyonunun ve sesini dinleyelim. Fire Strike. Fire Strike temeli ateş büyülerinden biridir. Wind Strike'a göre daha yüksek hasar verir. Düşmanlarımıza karşı güçlü bir ateş saldırısı gerçekleştirmemizi sağlar. PvP savaşlarında daha fazla hasar vermek istiyorsak Fire Strike ideal bir büyüdür. Özellikle su temelli yaratıklara karşı oldukça etkilidir. Zıt element mantığıyla. Sesini dinleyelim. Bones to Banana. Kemikleri muz yap. Bu büyü envanterimizdeki tüm normal ve büyük kemikleri muzlara dönüştürür. Muzlar her biri 2 can puanı iyileştirir. Bu da dövüş sırasında kendimizi iyileştirmenin ekonomik bir yoludur. Eğer sadece büyü deneyimi kazanmak istiyorsak büyüyü her seferinde sadece bir kemik ile kullanmanızı öneririm. Çünkü büyü kaç tane kemik olursa olsun her zaman aynı miktarda yani 25 tecrübe puanı kazandırmaktadır. Bu büyü Mage Training Arena'da Pizzazz puanları ile Bones to Peaches yani kemikleri şeftali yap büyüsüne yükseltilebilir. Şeftaliler muzlara göre daha fazla canı iyileştirmektedir. Şöyle görebiliriz onu da. Şurada Bones to Banana'yı görelim ve sesini duyalım. Aynı şekilde Bones to Peaches. Sesi hemen hemen aynı. Windbolt, rüzgar oku. Rüzgar oku Wind Strike'ın daha güçlü versiyonu. Daha düşük seviyedeki yaratıklara karşı kullanılabilir ve PvP savaşlarında etkili bir saldırı büyüsüdür aynı şekilde. Curse, lanetleme.
Curse rakibimizin savunmasını yani defansını %5 oranında düşürmektedir. Büyü isabet etsin ya da etmesin her durumda 29 deneyim puanı kazanırız. Özellikle PvP savaşlarında rakibinizin savunma seviyesini düşürmek için oldukça kullanışlıdır. Ancak büyüyü yalnızca rakibin savunma seviyesinden önce düşürülmemişse kullanabilirsiniz. Yani bir hedefe sadece bir tane curse etkisi sağlanabilmektedir. Şu şekilde sesine bakalım. Bind. Bağlamak. Bind büyüsü rakibimizin hareket etmesini 4.8 saniye yani 8 oyun turu. Oyunda tick mantığıyla çalışmaktadır skilling. Bununla ilgili ileride çok konuşacağız. Benim de öğreneceğim çok, çok şey var bu kavram hakkında o zamana kadar. Özellikle PvP'de o rakip oyuncunun kaçmasını engellemek veya PVM'de düşmanı sabit bir noktada tutmak için kullanılabilir. Büyü isabet ederse 31 büyü deneyimi, isabet etmezse 30 büyü deneyimi yani XP verir. Low Level Alchemy. Low Level Alchemy itemleri paraya çevirebildiğimiz düşük seviyeli, kazancı düşük bir alkemidir. Eşyaları doğrudan paraya dönüştürmemizi sağlar. Water Bolt diğer Water büyüsünün gelişmiş halidir. Biraz daha fazla su vurmamızı sağlar. Varrock Teleport. Teleport yeteneği aslında en önemli teleport yeteneklerinden biri. Varrock merkezindeki havuzun yanına ışınlar. Şu şekilde ışınladığı lokasyonu da görebiliyorsunuz. Işınlama sesi de şu şekilde. İkinci seviye Enhanced. İkinci seviye Enhanced'de Earth Bolt standart büyü kitabında yer alan toprak temelli bir büyü aslında. Burada farklı olarak biz büyü yaptığımızda ikinci seviye Enhance bu büyü zümrüt ve yeşim eşyalarını büyülemek için kullanılır. Örneğin zümrüt yüzükleri Ring of Dueling, zümrüt kolyeleri ise Amulet of Defense yapmamızı sağlayan bir büyüdür. Earth Bolt bu toprak temelli önceki yeteneğin daha güçlü bir versiyonudur. Lumbridge Teleport, Lumbridge'e hızlı bir şekilde ışınlar. Home Teleport yanı sıra bunu sürekli arka arkaya kullanırız ve 30 dakika beklememize gerek kalmaz.
Telekinetic Grab ise telekinetik tutma aslında çok keyifli bir büyüdür. Oyuncunun normalde ulaşamayacağı veya korunan bir nesneyi uzaktan almasını sağlar. Örneğin Vine of Zamorak gibi şeyleri telekinetik grab'la alıyoruz. Buna zaten ileride bakacağız arkadaşlar. Firebolt yine Fire'ın daha kuvvetli bir halidir. Chaos Rune, ekstradan Chaos Rune istemektedir. Falador Teleport bu sefer Falador'a ışınlanmamızı sağlar. Crumble Undead. Crumble Undead biraz farklı bir yetenek. Burada yalnızca iskeletler, zombiler, hayaletler ve gölge gibi shade'lere uygulanabilir. Ölümsüz olmayan NPC'ler üzerinde bu büyüyü denediğimizde bu büyü yalnızca iskeletler, hayaletler ve zombilere uygulanabilmektedir mesajı gelir. Skull Sceptre bu büyüyü otomatik olarak yapabilen free to play silahıdır. Otomatik saldırı ayarı autocast açıkken silah değiştiğinde bu ayar sıfırlanır. Crumble Undead PvM içerisinde oldukça etkili bir büyü olup Volkart dövüşünde zombi spawn yaratıklarını anında yok edebilir. Şu şekilde sesini de dinleyelim. Wind Blast free to play aslında Wind'in en son halidir ve Death Rune kullanır free to play'de. Super Heat, yani süper ısıtma büyüsü. Super Heat item büyüsü envanterimizde bulunan cevherleri fırın kullanmadan eritmemizi sağlar. Bu büyü cevher eritme işleminde gerekli olan tüm seviyelerdeki kömür miktarını gerektirir ve eritme sırasında Smithing XP'si kazandırır. Goldsmith Gauntlet veya Smithing Cape'in verdiği tecrübe arttırma etkisi bu büyüyle birlikte çalışır. Özellikle demir cevheri için büyü kullanıldığında demir barı %100 başarı oranı ile üretilir. Bu büyü özellikle cevher eritme ve tecrübe kazanma süreçlerinde sıklıkla kullanılmaktadır. Water Blast, Water'ın free to play en güçlü halidir. Death Rune istemektedir. Level 3 Enhanced. Level 3 Enhanced oyuncuların Yakut, Ruby, Kırmızı Topaz, Red Topaz takılarını büyüleyerek onları daha güçlü hale getirmesini sağlar. Büyülenen takılar çeşitli bonuslar sağlar ve oyun ticaretinde önemli bir yer tutarlar. Snare yani tuzak. Snare büyüsü bir rakibi 9.6 saniye boyunca, yani oyunun 16 tiki boyunca hareketsiz bırakır. PvP durumundaki rakip oyuncuları engellemek ya da kaçmalarını önlemek için ideal bir büyüdür. Özellikle Wilderness'te PK sırasında çok kullanışlıdır. Earth Blast ise en son şeydir. En son Earth spell'idir artık. Onu da zaten biliyoruz. High Level Alchemy ise, High Level Alchemy yüksek seviye simya en önemlisi aslında. High Level Alchemy ise envanterdeki bir eşyayı altına çevir ve bu eşyadan %60 oranlı altın kazanmamızı sağlar. Özellikle 55 seviye Magic'e ulaşmış oyuncular için High Level Alchemy popüler bir büyü eğitim yöntemidir. Level 4 Enhance. Level 4 Enhance'de elmas takılarını büyülememizi sağlar. Elmas yüzükler, kolyeler ve bilezikler çeşitli sihirli güçler kazanır. Oyuncular bu büyüleri kullanarak ticarette, PvP ya da PvM'de içeriklerinde fayda sağlayacak eşyalar üretebilir. Fire Blast ise ateşin en güçlü yeteneğidir. Son olarak 85 seviyedeki Teleblock ise Wilderness'teki PvP dövüşlerinde rakibin teleport büyülerini kullanmasını engeller ve başarılı bir şekilde ulaşırsa 5 dakika boyunca herhangi bir yere ışınlanamaz rakip. Sesini dinleyelim, farklı bir büyü olduğu için. Evet, free to play spell'lere ve büyülere bu şekilde incelemiş olduk. Evet arkadaşlar, OSRS'teki bir diğer beceri olan Prayer'dan başlayacağım. Prayer'ı anlatmadan önce şu müziklerini bir dinlemek istiyorum. Bunun müziklerini oldukça ben beğeniyorum. Normal level atlama müziğini dinleyelim. Unlock ile olan atlama müziğini dinleyelim. Aslında gördüğünüz gibi müzikleri oldukça iyi. Tam böyle bir kilisede çalınan şeyler vardır ya, orklar vardır ya, onların tarzında. Biraz zaten Prayer zaten bu Hristiyanlığa çok yakın bir konsept. Onunla ilgili zaten bir dua yapısı var. Kemik gömme vesaire tarzında bir inanç sistemiyle beraber çalışan bir yetenek. Genellikle oyuncuların farklı kalıntıları, yani kemikleri, bone'ları gömme ya da iblisler kül olarak yok olduğu için külleri işte serbest bırakma diyebileceğiniz yeteneği kullanarak aslında dini bir beceridir. Kalıntılar gömülerek, çeşitli tapınaklara sunularak, offering yapılarak, yani bunu Member'da göreceğiz offering'i, veya büyülere dönüştürülerek deneyim puanı kazanılabilir. Örneğin kemikler Ectofuntus'a dönüştürülebilir ya da Chaos Temple'daki altara sunulabilir. Ayrıca kemikler Libaton Bowl'a sunularak Blessed Bone Shard haline de getirilebilir. Ya da Sinister Offering büyüsüyle deneyim kazanılabilir. Ya da Demonic Ash'ler dağıtılarak ya da Demonic Offering büyüsüyle de Prayer puanına dönüştürülebilir. Ayrıca Reanimation büyüleriyle canlandırılan canavarların öldürülmesi veya şehit kalıntılarının yakılması bazı özel eşyaların elde edilmesine imkan sağlar. Şimdi burada çok fazla kavram kullandım. Bunlara takılmayın. Ben direkt metnini çevirdim size. Genel olarak kemikleri gömüyoruz, külleri uçuruyoruz ve XP kazanıyoruz. Bundan ibarettir. Tabii bunun dışında bu yeteneğin arka planına da birazcık bakmak gerekiyor. Yani tamam, bu yetenek okey ama farklı bir açıları da var. Ondan da bakalım. Prayer points dediğimiz kısım. Yani bu yeteneğin bize getirisi ne? Bunu düşünmek. Prayer puanları aslında oyuncuların buradaki duaları kullanma süresini belirler. Bu duaları kullanarak biz bazı yeteneklere savunma artışı, saldırı artışı gibi şeyler yapabiliriz. Ve bu artış ve azaltma bizim bu prayer puan dediğimiz puanımızı tüketmektedir. Bu puan deparımızın hemen üstünde bulunan bir puandır ve tüketime açıktır.
Tabii bu puanlar az önce de bahsettiğim gibi kullanma süresine bağlı olarak azalır. Oyunun sağ üst köşesinde mini harita etrafında ve skill sekmesinde görüntülenir. Oyuncunun prayer seviyesi en fazla kaç prayer puanı olabileceğini belirler ve prayer puanlarımızı geri kazanmak için farklı farklı yöntemler uygulamaktayız. Burada görüyorsun. Bunlardan biri altarlarda dua etmek, prayer iksirleri kullanmak ya da işte members'a kendi evimizde şey oluyor. Bunu yapabiliyormuşuz. Ne diyorlardı ona? Rejuvenation havuzuyla yapılabiliyor. Tabi bazı özel alanlarda prayer puanları birazcık maksimumun üstüne çıkartılabiliyormuş. Bu da ek bir şey. Yani bu özel alanlara özgü bir şey. Bunlar Nature Grotto'daki ne şeydeki Nature Altar ya da Edgeville Manastırı ya da GB'deki altarlardan bahsedebiliyoruz. Tabi büyüler ve pratiklerinden bahsedersek yani farklı farklı büyüler var aslında. Burada spellbook değiştirerek Demonic Offer ya da Sinister Offering, az önce bahsettiğimiz şeyi yaparak külleri de biz prayer puanı kullanmaya yorabiliyoruz. Yani burada onu yazıyor zaten. Demonic Offering, şunu görüyorsunuz. Ya da Sinister Offering şu şekilde. Bu tabi Arceuus Spellbook'la alakalı. Bu bizim normal kullandığımız Spellbook değil de Arceuus Spellbook ile alakalı. Bu da member. Bununla ilgili de konuşacağız. Oyunda içerik çok arkadaşlar, bir şey çıkıyor. Şu anda sadece bunun kulağınız dolgunluğu olsun. Kulağınıza yabancı gelmesin diye söylüyorum. Tabi prayer için giyilebilir eşyalar da var. Bunlar işte Ancient Mage olsun ya da Eldritch Staff Mage, Saradomin Godsword. Bunlar prayer puanımızı bize geri ya da Falador Shield. Bunlar bize prayer puanımızı geri kazandıran şeylerdir. Onun dışında az önce de bahsettik. Peki şimdi şeylerden bahsedelim. Dualardan ve etkilerinden bahsedelim. Asıl önemli olan kısım bu prayer. Yani burada prayer tabındaki dualar oyundaki temel dövüş mekaniğini etkileyen ve oyunculara çeşitli avantajlar sunan yeteneklerdir. Duaları kullanmak için prayer sekmesine gidip istediğimiz duaya tıklamamız gerekmektedir. Etkileşen dualar bej rengi bir çemberle çevrelenir ve aktif kaldıkları sürece prayer puanlarımızı yavaşça tüketmektedir. Özellikle Mystic Meat seviyesine kalan olan dualar ücretsiz oyuncular için kullanılabilir. Mystic Meats'i göstereyim hemen size. Mystic Meats. Kalanlarının hepsini biz free to play'de kullanabiliyoruz. Zaten biz free to play'de de prayer'ımızı en son 44 yapıp member'a geçeceğiz. Aslında member'da çok hızlı yapmanın yöntemi var. İşte altara sunmak diye. Onun hakkında da konuşuruz zamanı geldiğinde. Şimdi prayer'larımızdan bahsedelim. Öncelikle Thick Skin. Thick Skin bize artı 5 savunma vermektedir. 36 saniyede bir prayer puanı tükettiğini bilmemiz gerekmektedir. Onun dışında direkt devam edersek Burst of Strength %5 STR verir.
Clarity of Thought %5 saldırı verir. Sharp Eye %5 ranged verir. Mystic Will %5 Magic ve Magic savunması vermektedir. Onun dışında Rock Skin bu sefer %10 verir ve 6 saniyede bir prayer puanı tüketir. Daha hızlı tüketir. Superhuman Strength %10 verir, 6 saniyede tüketir. Improved Reflex %10 saldırı verir. Onun dışında Rapid Restore dediğimiz Rapid Restore ise tüm becerilerin yenileme hızını iki katına çıkartır. Ve 36 saniyede bir prayer tüketir. Yani bize negatif etki atanların iyileşme zamanını kısaltır. Protect Item, Rapid Heal da keza iki kat can yenileme yapar. Onun dışında Protect Item öldüğümüzde bir eşyayı daha kurtarmamızı sağlar. Onun dışında Hawkeye %10 range arttırır. Mystic Lore %10 Magic savunması ve onların dışında artı 1 %1 Magic damage'ı verir. Onun dışında 28 seviyedeki Steel Skin %15 savunma verir ama gördüğünüz gibi artık bunlar çok hızlı tüketiyor. Onun dışında Ultimate STR %15 güç, Incredible Reflexes %15 saldırı, Protect from Magic, işte asıl bizim için free to play'deki önemli olan şeyler şu üç. 37, 40 ve 43'tekiler. Bunlar arkadaşlar oldukça önemli. Oyun boyunca önemli. Bu Prayer Book'u kullanıyorsak. Protect from Magic yani bize uygulanan büyülere karşı %40 koruma sağlar. Yani NPC'lerden gelenlere karşı %100, diğer oyunculardan gelenlere karşı %40. Protect from Missiles, bu da aynı şekilde NPC'lerden gelenlere %100, oyunculardan gelen ok atışlarına %40 koruma sağlar. 43 level'daki de aynısının melee için olanı, düz vuruş, yani combat'ta olarak silah, kılıç, kalkan kullananlar için. Devam edersek son olarak Eagle Eye'a bakalım. Eagle Eye %15 range arttırır. Mystic Might %15 Magic saldırısı arttırmaktadır ve %2 Magic hasarı verir. Daha sonra buradakiler member olmaya başlıyor. Retribution'dan itibaren member spell'leri başlıyor. Bunları da hemen bahsedelim. Buradaki Retribution ölüm anında çevremizdeki hedeflere prayer seviyemizin %25'i kadar hasar veriyor. 49 seviyedeki Redemption ise can puanlarımız %10'un altına düştüğünde prayer'imizi harcayarak canımızın %25'ini iyileştirmesini sağlıyor. Aslında oldukça iyi. 52 level Smite ise rakibin prayer puanlarına verdiğimiz hasarın %25'i kadarını azaltıyor. 55 seviye Preserve. Preserve ise güçlendirilmiş becerilerin süresini %50 artırıyor. 60 seviye Chivalry %15 saldırı, 18 güç ve 20 savunma sağlıyor. Aslında bakın bu oldukça iyi. 70 seviye Piety ise 20 saldırı, 23 güç, 25 savunma.
74 Rigor, 20 Ranged, 23 Ranged gücü, 77 Augury ise 25 Magic saldırısı ve 25 savunma, Magic savunması ve artı %4 hasar sağlıyor. Fakat bu son dördünün 1,5 saniyede 1 puan tükettiğini de unutmamamız gerekiyor. Bu sayede hangi duanın ne işe yaradığını, ne sağladıklarını ve avantajlarını incelemiş olduk. Onun dışında son olarak da farklı farklı konseptler var. Burada Prayer Drain diye bir kavram var. Bundan kısaca bahsedeceğim. İşte her bir dua aktif hale getirildiğinde prayer puanları yavaş yavaş tükenmeye başlar. Duaların her biri prayer puanlarımızı farklı hızla tüketir. Örneğin Thick Skin gibi düşük seviyeli dua prayer puanını yavaşça tüketirken Steel Skin gibi yüksek seviyeli dua daha hızlı tüketir. Tabi Prayer Drain, yani prayer'ın düşüş oranını etkileyen daha farklı şeyler de vardır. Yani buradaki prayer bonus. Prayer bonus giyilen ekipmanlar tarafından belirlenir ve prayer puanlarımızın tüketme hızını yavaşlatmamızı sağlar arkadaşlar. Yani giyilen ekipmanlar bize yardımcı olur. Prayer bonusumuzun ekipmanlar menüsünde Equipment Stats'tan görüntüleyebiliriz. Ekipmanlarımızdan aldığımız her bir prayer bonusu prayer puanımızın tükenme süresini yaklaşık %3 arttırır. Örneğin Protect from the Missiles duası artı 0 prayer bonusu ile kullanırsak prayer puanımızı 3 saniyede bir tüketir. Artı 15 prayer bonusu sahip bir zırh giyersek prayer puanımızın tükenme süresi %50 artar. Yani bu dua her 4,5 saniyede bir puan tüketir. Yani 1,5 saniye daha fazla aktif kalır. Bize bu avantajı sağlamaktadır. Tabi bunun hesaplamanın yöntemleri vesaire var. Bunlar hakkında da konuşulabilir ileride. Tabi Quick Prayers dediği şey de 2014'te eklenen bir özellikmiş. Oyuncuların önceden belirledikleri duaları hızlıca etkinleşmelerini ve devre dışı bırakmalarını sağlar. Prayer sekmesindeki Quick Prayers butonuna sağ tıklayarak bu dualar ayarlanabilir. Onun dışında Prayer Flicking, son olarak bundan da bahsedelim. Prayer Flicking de duaların dövüş sırasında aktif tutmadan prayer puanlarımızı verimli bir şekilde kullanmamızı sağlayan teknik. Sadece ihtiyaç anında açıp ardından hızlıca kapatır. Bunun da taktikleri vesaire vardır. Bunlarla ilgili de zamanı geldiğinde konuşuruz. Tabi burada ekipmanlar, prayer'ı etkileyen ekipmanlar, işte az önce de birazcık bahsetmiştik, onlar var. Burada pasif etkisi olan prayer ekipmanlarını görüyoruz. Onun dışında prayer'la doğrudan alakalı spell'ler, Prayer Book ve Prayer Cape'in ekstra şeyi olur. Prayer Book direkt yani İncil'e bir gönderme. Şöyle hatta bir bakalım içine. Aynen şu şekilde. Ya biz Türkler böyle bir şey yapsak Müslümanlıkla alakalı var ya, bu oyunu linç ederler. Her neyse, burada temporary boostlar vesaire, görevler ya da onun dışında görev ödülleri vesaire var. Prayer'a da bu şekilde genel bir giriş yapmış olduk. Bu şekilde Prayer'dan da bahsedebiliriz. Şimdi bir diğer alan olan Boneyard'dan bahsedelim. Arkadaşlar, free to play'de bir para ödemeden aslında prayer kasmamızı sağlayacak bir yer var. Buraya Boneyard deniliyor. Aslında Boneyard prayer eğitimi yaparken verimlilik sağlayan bir yer. Burada bolca normal kemiği bones ve birkaç büyük kemik olan Big Bones'u bulabiliriz ve hızlı yeniden doğma süreleri sayesinde kemikleri toplayarak ve gömerek kısa sürede prayer seviyemizi arttırabiliriz.
Tabi bu bölgede iskeletonlar başlangıçta agresif daldıkları için bize saldırabilir. Ancak 10 dakika sonra agresifliklerini kaybederler. Buraya prayer eğitimi için gelmeden önce dikkatli olmalıyız. Yalnızca kaybetmeyi göze alabileceğimiz eşyaları yanımıza almalıyız. Armor ve yiyecekler iskeletlerin verdiği hasarı azaltmada yardımcı olabilirler. Ancak iskeletler saldırmayı bıraktıktan sonra bu eşyaları envanterde tutmak koşma enerjimi daha hızlı tüketeceği için bir anlam kazanmıyor. Kemiklerin yenilenme süresi normal kemikler 14, şey pardon, normal kemiklerde 34 tane doğma noktası var. Büyük Big Bones'tan da 6 tane bulunmaktadır. Kemikler zaten çok hızlı bir şekilde doğmaktadır. Videoda zaten nasıl yaptığımı görüyorsunuz. Burada önemli olan şey yalnızca kaybetmeyi göze aldığımız şeylerle gitmek. Bakın buradaki şu bölge komple kemiklerle doludur. Burada da zaten Boneyard'ı görüyorsunuz. Bir sürü kemikler var. Onun dışında bu bir money making metodu olarak da kullanılabiliyor. Burada tabii karlı zararlı olabilir. Topla Big Bones'ları topla ışınla tarzında bir şey yapmışlar ama en son kar seviyesi oldukça düşük olduğu için kaldırmışlar. Şu bölgede bu kemikleri bulabiliriz. Wilderness'ın tam merkezinde. Genel olarak da Boneyard hakkında da bunları söyleyebiliriz. Wilderness'te bulunduğundan vesaire bahsettik. Prayer için yeterli içerik ürettik bence.